Platonik aşık olmuştum.
Bakalım Ela ne yapıyor? Merhaba Ela.
Bakımından o sözleri
Ne yapıyorsun kızım?
Bak oyun oynuyorum. Şunlar mı senin oyun oynuyorum?
Evet, oyun oynuyordun. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi oyuncaklarımı tamir ediyorum.
Oyuncaklarını tamir ediyorsun. Başka ne yapıyorsun?
Tokalarımı da bağlıyorum benim. İşe gidiyorum.
İşe de gidiyorsun maşallah. Peki bu saçındaki ne?
O zaman ünlü bir sanatçı vardı.
Sözümdeki
Onun üzerine ses de gelmedi desem olabilir.
sakız var.
Malatyalı Fahri Kaya
Hmm, saçında sakız var.
hem besteci hem güfteci muhteşem bir sesi vardı.
Nasıl yaptın onu?
Mesela onun şarkıları
Sonra daha belki onu ben yaptım, ona bulaştı. Tamam, attım onu zaten.
Neyi tamir ettin?
Aa bak, şimdi sen göstereyim mi?
Hayır hayır, ben saçını nasıl yaptın onu söylüyorum.
Bak şu odamdaki var ya onu, onu tamir ettim. O yüzden işe gidiyorum annem.
Ama oyuncaklarını sormadım ki ben sana, bu saçını sordum nasıl yaptığını. Bir bakabilir miyiz yakından?
Evet.
Bunu nasıl götüreceğiz şimdi kızım?
Haber götüreceğim de şu tamir ettiğimde onu soracağım.
Gel mutfağa gidelim bakalım, orada yapalım mı? Bir şeyler deneyelim, olur mu? Ela'cığım,
Efendim?
saçındaki sakızı çıkartalım mı? Hadi bakalım. Şimdi az bir zeytinyağı koyduk peçetemize. Burayı böyle
Ne? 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 Onu koydum.
iyice iyice sürüyoruz zeytinyağımızı. Sürelim, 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 sürelim.
Anne.
Ela'cığım,
Anne, bilekliğimi unuttum.
tam takarız bilekliğini. Şimdi çantama bırakmıştım ben onu. Ne diyeceğim biliyor musun?
Hı.
Bakalım bakalım. Saçlarındaki sakızımız kalmış mı? Aa, hiç kalmamış. Nasıl götürdük saçındaki saçı? Saçındaki. Aa.
Bak. Çantamı götürdük.
Ela'cığım.
Efendim?
Bakabilir miyiz saçına?
Evet.
Bakalım. Saçındaki sakızı götürdük. Hiç kalmamış. Tertemiz olmuş. Nasıl götürdük? Ön- önce zeytinyağı sürdük.
Götürdük.
De değil mi?
Evet, bu. Bu.
Evet, zeytinyağımızı sürdük.
İyice sürdük, sürdük, sürdük. Sonra taradık.
Evet.
Ve sakızdan kurtulduk. Bir daha sakızı nasıl çiğniyormuşuz?
Çiğniyoruz.
Nasıl çiğniyoruz ama? Bir daha güzel çiğniyoruz değil mi?
Öyle. Evet.
Bir daha da böyle sündürmeyeceğiz değil mi?
Evet.
Saçımıza bulaştırmayacağız.
Evet.
Evet.
Babamı da anlat sadece.
Evet, babamız da bir daha yoksa sakız almaz. Bir daha öyle yaparsak.
Sen de yapma, tamam mı?
Ben ne yaptım ki?
Sen orada saçını bulaşma. Tamam mı?
Ha, ben de yapmayacağım, evet. Çünkü ben güzel çi- çiğniyorum sakızı.
Bana çiğniyorum.
Evet. <laughs>
<laughs>
Güle güle.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bizi izlemeyi unutmayın.
Unutmayın bizi.